Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Tabi açılırsa. Karakterimiz bu şekilde. Yükleniyor. Hala yükleniyor. Oo, gece olmuş. Ne yapacağız? Yatağımız da yok mu bizim? İskeletlerle savaşalım. Oo, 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 çok vurdu, çok vurdu. Aldık. Örümcek geliyor. Kılıcımızın da canı bitiyor arkadaşlar. Oo, bakın birbirlerinin düşman olmuşlar. Neyse, onlar devam ederken şuna da vurayım. Evet, öldü. Oo, bunlar birbirlerine vurdukları için canları gitmiş. Ben bir tane vurunca da ölüyorlar. Neyse, bu geceyi böyle savaşarak geçirelim. Sabah olunca kendimize bir ev falan yaparız. Acıkmaya da başlamışız. Karpuzumuz vardı, onu yiyelim. Oo, zombi zombi zombi. Oo, öleceğim. Kaç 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 kaç. Sabah oluyor yavaştan. İki tane creeper bot. Kaç kaç. Oh be. Öldük. Yeniden doğ. Oh. Şu manzaraya bakın. Ah, çok güzel. Bu manzara başka yerde bulunmaz. Neyse, biz işimize dönelim. Yaratıklarla savaşmaya devam edelim. Sabah oluyor. Evet. Canımız var, yemeğimiz de. Zombiler bakın güneş olduğu için buraya gelmişler. Güneşe çıktıklarında yanıyorlar. Ben şöyle uzaklaşayım, zombiler yana yana ölsün. Zaten beni takip ediyorlar. Biz de buradan bunların yanışını seyredelim. Vurma. Çok iyi. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basın. Yani basmasanız da olur. Basmasanız da video çekeceğim. Neyse devam edelim. Bizim bu arada kaç toprağımız yok. O zaman kendimize bir kürek falan yapalım. Arkadaşlar benim eskiden Minecraft'ta bir evim vardı ama bu evi kaybettim. Patladı falan Creeper tarafından. O yüzden böyle gidiyoruz. Şimdi bizim bir tane crafting table yapmamız lazım. O yüzden ağaç kıralım. Sonra çubuk yapıp, yok çubuğa gerek yok. Crafting table yaparız. Sonra oradan kendimize yeni bir kılıç falan yaparız. Kılıcımızın canı azalmış. Sonra birazcık toprak toplayıp kendimize bir ev yaparız. Bayağı da odun çıktı ya. Bitmiyor. Neyse biz başka bir yere gidelim. Orada koyun gördüm. Acıkmaya başlamışız. Karpuzumuzu yiyelim. Bu arada bu gerçek Minecraft değil. Ama gerçek Minecraft'a bir o kadar benziyor. Ve bence çok güzel bir oyun. Ve bunun dışında ayrıca ejderhalar var. Sonra başka yaratıklar var. O da bazı sürümlerde oluyor. O sürümler de bizde var. İlerleyen videolarda onlardan da çekeriz. Yani her şeyi çekmeye çalışacağım. Geçelim de şuradan yaprakların arasına. Şimdi bir yer seçelim. Böyle oraya fırın falan da yapalım. Şimdi bence çok güzel. O bayağı toplamışız. Şimdi ilk önce böyle kalas yapalım. Bir sürü hepsini yapalım. Yapıyoruz, yapıyoruz. Bitti. Tamam. Şimdi kendimize bir crafting table yapabiliriz. Yaptık. Nerede? Heh, envanterimize gelmiş. Koyalım buraya. Kendimize bir tane böyle taştan kılıç yapalım. Balta da yapalım. Tamam. Aslında kürek de yapmamız lazımdı. Ne eksikmiş? Çubuk. Çubuk yapalım.
Hemen kendimize taştan bir kürek yapalım. Ve toprak kıralım. Sonra kendimize güzel bir ev yapalım. Nerede benim küreğim? İşte burada. Toprakları kazıp yapalım. Oo, hızlı kazılıyor. Ben normalde elimle kazarım toprakları. Böyle kurt evcilleştirebiliyor muyuz acaba? Kemiğimiz var, çok iyi. Gel bakalım. İşte evcilleşti, çok iyi. Artık güzel bir kurdumuz var. Aslında köpek oldu. Evet, güzel bir köpeğimiz var arkadaşlar. Devam edelim. 30 tane falan alalım. Köpeğimiz de bizi takip ediyor. Tamam, bir bakalım kaç tane olmuş. Oo, 64 tane toplamışız. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu videonun part 2'sini yapacağız. Part 2'de ev yapacağız. Madene ineceğiz. İşte böyle. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bay bay. Bir dakika. Olmadı. Videoyu kapatamadım. Tamam, bu sefer gerçekten görüşürüz. Durun. Ay, ne oluyor? Bir dakika, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Part 2'sini yapacağız. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.